Herkese selam arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Evet. Şimdi bu kutunun içindekilere, bu kutunun içindekileri açacağız. Bu kutunun e, yani bu konsept şu şekilde olacak. Ben uzun zaman e, ben uzun zamandır e, fidget, yani koleksiyona benzer fidget şeyler yapıyordum. Yir-, toplam yirmi iki tane falan yaptım. Ee, evet, şimdi kırtasiyeye gidip ben bunları yap, e, bir biraz da alayım dedim. Hemen içindekilere bakıyoruz. İlk önce e, yolda açtım bunu. Squishy. Ama böyle bir squishy değil. Şurayı izleyin. Dokununca renk değiştiriyor. Bakın. Dokununca renk değiştiriyor. Çok iyi. Squishy. Squishy. Ay, bir şeyler <laughs> dökülüyor ama. Evet. Çok güzel. Sesini dinleyin. Evet, birinci squishy'miz bu. Ee, unicorn'usu da vardı. Kardeşim unicorn'u aldı. O da turuncudan sarıya dönüyor. O da turuncu pek güzel olmamış yani. Bu sonradan kırmızıya dönmeye başlıyor bu şekilde. Evet, bunları kenara koyduk. Şimdi burada böyle bir şey görüyoruz. Bunu hiç açmadım, bilmiyorum. Sert çıkar mı diye çok merak ediyorum yani. Burada çok sert gibi gözükmüyor. Açıp geliyorum. Arkadaşlar evet, ilk sizle dokunmak istedim. O yüzden şöyle çok değişik kap ah çok değişik kaplamışlar. Ay, yapış yapış. Bu ne ya? Şey, dur, bunu anlatacağım şimdi. Arkadaşlar çok değişik yani, sert. Bir yandan yumuşacık. Almanızı tavsiye eder miyim? Hayır. Ama böyle sert şeyleri sever misiniz bilmem. Ama çok iyi. Lastik ama bunlar bu kadar güzel mi? <laughs> Çok güzel. Alın alın. Böyle oyun, biraz oynayınca yumuşamaya başladı. Bakın, şu kadarcık bir slime almışsınız. Şu kadar kabın strafor içine koymuşsunuz ve yedirmişsiniz gibi. Çok değişik. Bakın içinden slime çıkıyor. Ve sesi mükemmel. Biraz dinleyelim.
Çok güzel. Oynadıkça yumuşuyor da ben bunu nerede saklayacağım? Evet, diğerine geçiyoruz. Diğeri bir oyuncak değil. Bir slime. Slime yapacağız. <laughs> Fiyatı üstünde kalmış. Ve tabii ki de başka bir şey yok. Boraks ve tutkal. Bunların da yapımı gelir. Yine gizli slime şeyimiz de olabilir. Şimdi hepsini puanlıyorum. Renk değiştiriyor ama bir yandan da bir şeyler dökülüyor. O yüzden buna e, sekiz buçuk ya da dokuz, sekiz buçuk dokuz veriyorum. Buna oynadıkça yumuşar diye düşünüyorum. on üzerinden dokuz buçuk on veriyorum. Çok güzel. Ben slime <laughs> yapamıyorum. Yani eskiden yapamıyordum ama artık yapıyorum. Slime'a da böyle pufuduk çok güzel yapacağım. on veriyorum slime'a da. Çok seviyorum. Ee, evet. Şimdi bunların fiyatlarını söyleyeyim mi? Ama söyleyemem ki. Şu anda kabı yanımda değil. Hepsini çöpe attım. Bundan böyle şöyle şekil veriyorlar. Tabii ben bir renk, tabii ben bir renk aldım. <laughs> Ya yumuşak. Bunu şimdi size anlatayım. Şöyle yakından göstereyim. Renk verdim mi elime? Yok. Netleş. Netleşmiyor. Şimdi şöyle sizi yakına alayım. Ha, yok. İnanılmaz güzel ben. Ay. Bir dakika. Uhu kok uk. Uhu kokuyor. Ama uhunun daha zehirlisi yani. Uhu kokuyor. Bildiğiniz uhu. Ama mesela normal uhu olur. Bir de böyle koklarsan daha zehirli bu uhu gibi çok ama çok faydalı olmayan, yararsız yani. Zehirli bir uhu kokuyor. Tüm uhular öyle.
Ve straforları beyaz, tamam mı? Straforlar beyazlamış yani biraz. Mavi gözüküyor straforlar ama beyazlamış yani. Bakın. Her yeri öyle de kamerada pek güzel şey gözükmüyor. Çok güzel. Ben bunu çok sevdim ama ilk defa renk değiştiren bir squishy görüyorum. Bakın tekrar kırmızıya dönüyor dedim. Ay. Böyle yapınca çilek kokusu aldım. Bembeyaz karpuz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Malzemelerimiz bunlar. Hepsini alabilirsiniz. Zaten slime yani <laughs> herkes bir kere yapmıştır belki sevenler. Squishy de çok güzel renk değiştiriyor. Bayağı iyi. Bunların herkes almalı bence. Stres oyuncağı gibi. Görüşürüz.